Bugün yirmi beş yıldır ekmek arası ciğer yapan ciğerci Mesut'a gidiyoruz. Bakalım ciğerleri nasıl?
Yeah. They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer cause no one feels that bad. And it comes from wanting.
Mesut abi, ciğerin, senin ciğerini farklı kılan ne abi?
Şimdi kardeşim ciğerin bir ilk başta taze olması bir. Günlük olacak ciğer. Şoklama ciğerden bu hayatta olmaz. Kapkara düşer. Bunun ilk başta kanı alınacak güzelcene. Büyük tepsinin kevgirin içinde. Ondan sonra tekrar dinlenmeye bırakıyorsun yaklaşık iki saat kadar. iki saat sonra tamamen kanını süngerle alıyorsun. Hiç bırakmıyorsun. Ondan sonra iki tane unla yapıyorum ben. Bir beyaz, arkasından sarı unla. Ciğerin böyle katmer gibi olmasını sağlıyor. Lezzeti fazlalaşıyor. Ciğerde kuruma olmuyor. Ha, o yüzden bizim yaptığımız ciğeri yirmi beş senedir burada esnaf yapıyorum mesela. yirmi beş senede her günden güne arttı, şükürler olsun. Herkese hayırlı günler.
Eline sağlık abi.
Sağ ol abi.
Mesut abi kaç senedir yapıyorsun abi bu işi?
Abi yirmi beş sene bitti.
yirmi beş sene.
Evet abi.
Aynı yerde misin yirmi beş yıldır?
Aynı yer. Dışarıda ve burada.
Burayı abi nasıl tarif edeceğiz yerini insanlara?
Eski Gökçe Nişanı yanı.
Eski Gökçe Nişanı'nın yanı.
Evet. Cumhuriyet Caddesi. Eski Gökçe Nişanı yanı olarak geçiyor adres.
Evet.
Nalbantoğlu Mahallesi geçiyor burası. Kapalı Çarşı, Yorgancılar Çarşısı'nın karşısındayız.
Aynen. Aynen. Ciğeri ne kullanıyorsun abi sen?
Abi dana ciğeri bizim.
Dana ciğer.
Bunu götür abicim oraya. Evet, dana ciğeri kullanıyorum. Başka bir şey kullanmıyoruz biz. Sadece dana. Kuzudan çünkü bu olmaz.
Evet.
Şöyle görüldüğü gibi bakın.
İçine domates ve soğan da koyuyorsun.
Evet, domatesi. O arkadaş soğanlı istedi, evet.
Soğan, pembe soğan kullanılıyor mu abi ciğerde?
Pembe soğan ciğerde olmuyor. Beyaz soğan, taze soğandan bu.
Değil mi?
Bakın beyaz görüldüğü gibi bakın.
Evet.
Mor soğan da olmuyor. Sadece beyaz soğan tatlı olduğu için.
Ciğere daha çok yakışıyor değil mi abi?
Evet, ciğere daha çok yakışıyor.
Berk başla bakalım.
Şöyle hemen güzel bir ısırık.
Aç, açmış, sınır varmış ya.
Şöyle yarım ekmeğin içerisinde soğan, domates ve dana ciğeri.
Onu aşmış ya. Ya para alacağım diyor abi YouTube'dan.
Biraz da patates var içerisinde.
Ticari amaçlı.
Evet Berk, sonuna geldin. Bir tane daha yiyecek misin?
Hemen bir tane daha. Anında.
Fatih sen ne durumdasın abi?
İki tane daha yiyeceğim ben.
İki tane daha mı? Nasıl peki abi, beğendin mi?
Mükemmel.
Ciğer bu dana ciğerinden yapıyor. Ve içerisinde beyaz soğan var.
Ciğer ekmek çok yok zaten her yerde ama çok iyi yani. Ben çok beğendim. Bayılırım. Her gün yerim ciğer.
Afiyet olsun abi.
İkinci yarıma geçtin abi. Neler söyleyeceksin? Nasıl, beğendin mi?
Kanka süper lezzet. Porsiyonu da bol.
Fiyatlar?
Fiyat performans zaten süper. Kasap ekmek de var.
Kasap ekmek herhalde üç çeyrek gibi.
Üç çeyrek oluyor aynen. Üç çeyrek oluyor. Tam ekmek var.
Yarım ekmek on sekiz lira.
Bence mükemmel yani.
Yani tavuk dönerin bile yirmi lira olduğu yerde
Bedava bedava.
Bedava yani.
fiyat çok iyi.
Hem de lezzetli yani.
Fatih konuşmaktan, şey yemekten konuşamıyor ama yemeği tercih ediyor. İkinci, ikinci yarımında o. Yediğim en iyi ciğer ekmeklerden. Bursa'da zaten seyyarda ciğer ekmek yapan çok fazla yok. Ciğerci Mesut bu işi gerçekten en iyi yapanlardan biri.
Oydan devam.
Ciğerci Mesut ekmek arası ciğer yemek isteyenler için gerçekten çok iyi bir tercih. Evet Fatih, son lokmaya geldin.
Geldim. Çok beğendim gerçekten.
Bir yarım daha yer misin üçüncüyü? Yersin normalde ama evet.
Normalde yerim. Normalde yerim ama çok ağırlık çeker. Ciğere bayılıyorum ben ya.
Çünkü daha buradan çalışmaya devam edeceksin.
Maalesef. <laughs>
Burası nasıl biliyor musun? Sabah yağmur yağmış ya.
Mesut abi buraya kaçta geleceğiz abi? Kaçta açıyorsun tezgahı?
on iki ile üç buçuk arası arkadaşım.
on iki üç buçuk.
Evet.
üç buçuktan sonra gelsek bulamayız mı?
Yok. Yok.
Yok.
Saatimiz öyle. Söğüşçü İbrahim de aynı, ben de aynı.
Evet Berk. Beğendin mi ciğeri?
Beğenmez olur muyum ya? Yılların Mesut abisi. Geldik.
Biraz daha yüksek sesle.
Yine yedik. Yine doyduk. Mutluyuz.
Aga, yarım ekmek on sekiz lira. Ne diyorsun? Bence fiyat çok uygun.
Performans mükemmel zaten.
Fatih sen abi.
Bedava kardeşim.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Burada yanında da söğüş var. İbrahim abinin söğüşü.
Haftaya da buradayız işte o zaman yine. Söğüşe, söğüş biraz şey oldu ama fazla oldu ama yeriz.
Haftaya burada mıyız? Ciğerleri yedik. Şimdi tatlı yemeğe. Nereye gidiyoruz? Tanju'ya. Mehmet Tanju Geye'ye. Sütlü tatlı yemeğe.
One feels that bad. And it comes from one another.
Evet, ciğerleri yedik. Üstüne tatlı yemeğe Tanju Geye'ye geldik. Kazandibi üstü dondurma. Netberk. Nasıl abi tat?
Mükemmel. O güzel ciğerin üstüne güzel hafif bir tatlı her zaman iyi gider.
Fatih sen ne söyleyeceksin? Seviyor musun sütlü tatlıları?
Sütlü tatlı severim ben zaten. Şerbetlilerle çok aram yok. Dondurma da efsane. Ciğerin üstüne çok güzel serinletti. İlk üçüncüyü yememişim ki buna yer kalmış.
Afiyet olsun. <laughs>
Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else?
Evet Fatih.
Seni çağırdık. Yiyelim oturalım diye.
Tabağın dibini bile sıyırıyorsun.
Evet kardeşim. Çok güzel serinletti bu yaz sıcağında.
Tamam abi. Yedik zaten de.
Nasıl?
Dondurmalı.
Tadı nasıl?
Mükemmel. G yılların.
Fiyatları da çok uygun galiba.
Evet. on altı lira ya şu kazandibi.
Abi ofise gideceğim ya.
on altı lira. on lirada dondurması yirmi altı lira.
Aynen öyle.
Yani bedava.
Herhangi bir kafede yesen en az otuz lira zaten tatlıya verirsin.
Tabii sadece tatlıya verirsin. Bir de bu lezzette bulamazsın. Yılların G'si yani. Çocukluğumuzun G'si.
Tabağın sonu halde bu. Dondurmalar yendi üstüne. Tabii susadı Fatih. <laughs> Bir de tabaklar da elinde bak. Böyle müşteri bulamazsınız.
Bursa'da su çeşmeden içilir. Bu çeşme
<laughs>